sen yan tarafa gideceğim. Sakın yan böyle değil. Burada saçını takma cıvılara da var. En güzel bir kimden de güzeldir. Bu <laughs> Afrika Bu var. As <gülüyor> <gülüyor> çok güzel. Biz bunları açalım. 妈妈。 Merki de bu da Merki. Ben ben çok bunlar hoşum geldi. Ben ben bunlar çok hoşum, hoşum geldi. Sen çok hoşum, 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 hoşum geldi? <gülüyor> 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 Ay pembasına bayıldım. Sende skoç var. Kart da var sende. Sende buru. Sen bir... kapı de. Gayet ben bunu de var saçkası Ben alacağım. Yapacağım. Takmak istemiyorum. Ben bunu alacağım. Dartran. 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 Allah'ım tek tek daha sık ya. Sen her durup başını dağıtayım. Kanaktan ilgi dağılıyor. He. Emoji 2 3 Manja 3 3, 3 3 dağıtacağım. Ben bir bir arada. 15 tane kalkmadı. Evet. Biz bu arada artık ya. Yok. 5 saniye daha da buraya ulaşır. Bir, iki, iki, üç, dört, beş. Uyuyor <laughs> ne zaman? Oya bak. Bize buzlu su lazım. Bu daha da kuvvetli olmak için. Su soya sularımız de sana Birinci buzlu suya seni Neçin saniye göstermek sen saklayın. Ya Ben de saklayacağım ben. Aa Diyan'ı bana Ben de çıkmadım da. Bulaşmadı. Aa çıkmadı. Ben biraz kuruklaştı ya. biraz daha içli suya saldım ben. Saldım ben. Burada böyle bir şey var. Bu nedir? Ben de saklayayım da kıvılcık aşağı. Şimdi istiyor salmıyor kuyum. Benim de son var atın. Aa düz Baba bunu yakına çek baba aslında düzleşir. Düzleşti, çok soğudu. Düz mi? Üstüne bu koydum. Bu sen atma bir, iki, üç. Hadi, bu da böyle. Gözü gibi. Bir, iki, üç, dört, beş. <gülüyor> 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 bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi hasta hasta yapacağım.

işte suya Arkadaşlar kuklalarımızın saçını vurdu. Fransızınki daha güzel. Bence daha güzeldi. Ne yapıyorsun kardeşim? Hiç. Bu da canım yeni çıkmış. Ya yapma. Oy. Sen şimdi. Sepik yaptım kavana. <laughs> Biz aslında birinci defa düzgün elememişik. Soğuk suyu hiç ne olmurmuş. Hele bela kalırmış. Ama işte şu yok salonda düzleşirmiş sizden de. O, <laughs> Gördün mü canı düzleşti? İşte da mi? Gel ben bak geçeyim. bu e, içinde özün ağrı nöpeldi. bunun adını ne koyayım? hiç hmm, hmm. <laughs> Ya da ki. Ona kıvırcık koyalım. Saçından dolayı. Bu koydum. Mernaz. <gülüyor> <gülüyor> ne durmu attım şimdi. mı gitti? Ne Uuuu Şimdi daha oradan koşar görmedik. Benimkinin böyle güzel saçını takmağa böyle bir şey var. Böyle takmağa. de böyle kol bağlı. Uşaklar biz indi barbilerimizle oynayırız. Bir de bu kadar. Kanalımıza abone olmayı. Like atmayı unutmayın. <laughs>